Herkese merhabalar. BBL Esports kanalına hoş geldiniz. Bugün artık Champions'ta son 4 takım belli oldu. Biz de hem genel Champions hakkında muhabbet edeceğiz hem de son 4 takımdan neler çıkar bir basit tahminlerimizi yapmaya çalışacağız. Son 4'e Leviathan, EDG, Sentinels ve Heretics kaldı. Son olarak 23, 24, 25'te de onlar oynayacaklar. Abi hoş geldin, yanında Vıtıcım var.
Hoş bulduk. Selamlar. Ben de Ferit wtcN Karakaya. Elimizden geldiğince böyle bir ufak chart yorumlaması, turnuvanın son durumu yorumlaması yapacağız.
Evet. Ya turnuvayı izledik zaten. Ben işte yayınlarda olsun, sen de playoff kısmında olsun. Yani ben şeyi soracağım direkt, en dikkatini çeken takım, böyle direkt en iyi oynayan da değil. Bir tane takım olur. Ulan bunlar ne yapıyor? Hoşuna gider böyle. Hangi takım dersin?
Ya Leviathan aslında burada en çok dikkatimi çeken takım. Çünkü Leviathan biliyorsun senelerdir hep Champions'a, Masters'a giden ama bir şekilde bir yerde tökezleyen, işte Aspas'ın çok iyi performansını izledik senelerce ama bir yerde yarı finalde, çeyrek finalde özellikle geçen sene olması lazım, FUT'a elenmişlerdi.
Bir şekilde geliyor. Aynen. Geçen sene Loud. Evet. Bu senenin başı.
Ve bu senenin başı hatta çok kötü bir performans sergilemişlerdi.
Başı aynen. Aynen.
Ama bu turnuvada çok daha rahat oynuyorlar sanki.
Hı hı.
Birbirlerine çok güveniyorlar. Oyun içi hani round sonlarındaki birbirlerine şakaları falan bile o gerçekten kendilerine özgüvenli bir şekilde ilerliyorlar. Aspas zaten harikalar yaratıyor. Özellikle Heretics maçıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yok, Heretics değildi.
Sentinels değil. Yukarıdaki maçtan bahsediyorsun.
Yukarıdaki Lotus maçında yani müthiş oynamıştı gerçekten.
Evet. Evet. Evet.
En son 20-22 kill'i vardı. Alttaki oyuncuların 9-8 falan diye ilerliyordu. Yani aradaki gap büyük diye görüyorum Aspas'la diğer entry'ler arasındaki gap.
Hı hı.
Ama tabii belli olmaz. Leviathan bu. Sona gelince biliyorsun bazen elleri kolları birbirlerine giriyor.
Evet, ben burada mesela şey diyeceğim direkt. Ben yayınlarda, chatte de çok fazla tartışıyorum. Biraz şakalaşıyorum tartışması. Meme oldu artık. Mesela ben Aspas'ı beğeniyorum. Şöyle beğeniyorum. Bence dünyanın en iyi ikinci oyuncusu. Ama öyle deyince insanlar çok kızıyor tabii. İki deyince hani bir değil nasıl iki olur falan filan diye. Bence mesela Texture'dı.
Bir kim?
Bence bu yıl en iyi oyuncu Texture'dı bireysel olarak.
Texture, evet.
Gen.G erken garip bir şekilde veda etti.
Çok erken.
Bu arada kesinlikle bu turnuvanın konuşması gerekenlerinden biri. Net şampiyonluk adayı herkesin oydu. Erken elendi. Bence yılın en iyisi Texture'dı. Aspas belki tarihin istikrarlı düşünce, yani ilk 4 yılın hepsinde olup da hep iyi oynayan tek o var.
Evet.
Ye'ler gitti, Demon'lar geldi gitti vesaire. Hani Aspas mesela bunu kazansa artık herkes GOAT der.
Der.
Ama bence bu yıl bireysel performans 2'ye koyuyorum. Chat o yüzden çok bulaşıyor bana nasıl 2 olur falan filan. İşte Texture yolladık falan filan diye. Ama katılıyorum yani Aspas'ın önderliğinde bir takım net bir şekilde. Masters'ta yan parçalar bu kadar rahat değildi, bu kadar işlemiyordu. Onlar işleden zaten abi C0M var işte geçen senenin dünya şampiyonu, ne clutch'lar alıyordu, neler yapıyordu.
Clutch'larla.
İşte Tex desen G2 kadrosundan gelen, aslında guard kadrosundan gelen bir iyi bir hikayesi var. Zaten yanındaki adamlar tecrübeli adamlar, bilinen adamlar. Leviathan garip bir kimyayı oturttu, bir şekilde oturttu. Bayağı da ilerliyor. Benim en şaşırdığım, birazcık da mutlu oldum. Klasik bir hemen Asya propagandası <laughs> benden. EDG'nin ilk 4 girmesi Çin Kısa sürede bence yapması gereken yaptı. Şu an bırakıp gidebilirler.
Evet.
Maçı çıkmasınlar yani.
Evet. Ya bir de senin en çok üzüldüğün DRX'tir büyük ihtimal.
Evet.
<laughs>
Ya ben DRX'e şuna üzüldüm. DRX Heretics maçını gördüm. Dedim ki hangisi kazanırsa kazansın ya da hangisi kaybederse kaybetsin. Bir tarafta ukde kalacak. Azıcık daha ilerlerselerdi. En azından o son 4'ü görselerdi daha okey olacaktım. Ha şeye yatıyorum ya, DRX genç kadro. Genç kadro yine 5-6 yaptılar. Bir takımın her yıl 5. olması çok garip bu arada.
Evet.
Bütün yıllar katılan 3 takımdan biri 5-5-5-5-5 gidiyor.
<laughs>
Full 5 gidiyor. Bir ilk Champions sanırım 5 değil. Ve aslında ya bence bilmiyorum. Mesela bunu sorayım sana. Hemen bir kendi fantezi ligi gibi.
Hı hı.
Bir geldi takım sana geldi. Oyuncusun sen de. Diyor ki <laughs> 1 milyon yapar mısın?
1 milyon dolar veriyorum.
<laughs> İşte Champions'a gidiyoruz 4 yıl.
<laughs> Evet.
Hep 5. oluyoruz diyor bir takım.
Evet.
Bir takım da geliyor diyor ki bir yıl geliyoruz şampiyon oluyoruz. Sonraki sene Champions'a çıkamıyoruz.
Şampiyon olmak tabii ki.
Sen şampiyon olmak mı istersin?
Şampiyon olup çıkamamak tabii ki.
Mesela ben 5. olmaya çok okeyim.
Nasıl yani ya?
Abi 4 yıl 5. olmak.
Ama Champions şampiyon olduktan sonra bir iki sene kredim var biliyor musun? Abi asıl Fnatic ne zaman kazanacak Champions?
Tamam. Evet. Kazanmayacak. Belli. Bak mesela şey dediler, yılın başında şey dediler. Bence fena bir düşünce değildi. Şu bizim şey gibi oldu gerçi bu arada, futbol mimleri gibi oldu. Dedi ki erken form tutan, <laughs> bunu gerçekten bu dendi bu arada. Menajer erken form tutan erken gidiyor dedi. Geçen sene erken form tuttuk. Lock-in kazandık. Masters kazandık. Champions'da yok olduk.
Evet.
O yüzden dedi aceleye getirmiyoruz. Hatta antrenmanlara en geç Fnatic başlamıştır.
Evet.
<laughs> Yani ne oldu?
Ama yani acaba ya bilmiyorum, EMEA'da da şey yapıyorlar.
Bir şey değişmedi. Hatta daha kötü sanırım.
Hani ligde de kötü bir performans sergileyip başta sonradan toparlıyorlar, bir anda şampiyon oluyorlar falan.
Şampiyon oldular falan, evet. Kaliteleri yüksek işte.
Kaliteleri gerçekten yüksek.
O kurtarıyor yani.
Bence orada sorun Boaster olabilir. Çünkü Boaster ya her ne kadar iyi bir IGL de olsa artık oyun şeyi kaldırmıyor.
Oraya gelecektim. <laughs>
Ne kadar iyi IGL olursan ol bir yerde bir aim'in sıfır vurmaman lazım.
Sıfır vurmaman lazım.
6 vurmaman lazım, anladın mı?
Sıfır vurmaman lazım. Evet.
Maçı 6-7 bitirmemen lazım. Bir en azından bir ortalarda tamamlaman lazım. Kritik eller alman lazım. Kritik roundlar alman lazım. Kritik yerlerde impact kill'ler alman lazım. Ben onu Boaster'da çok görmüyorum önemli maçlarda.
Evet.
Ya böyle çok dengesiz ya çok kötü bir performans sergiliyor ya da bir anda oha Boaster'a bak falan oluyorsun yani, çok kritik roundlar oluyor. Bilmiyorum yani mentali belki de kaldırmıyordur artık ama bence Fnatic'te artık bir Boaster değişikliği göreceğimizi düşünüyorum gelecek sene.
Ya Allah olabilir. Ya Boaster'ın artısı da çok da yani şey sadece oyun içinde, oyun dışı da karakter olarak inanılmaz bir adam.
Evet. Çok pozitif katıyor takıma tabii.
Evet, pozitiflik katıyor, içerik katıyor. Yani Boaster'ı dünyanın her yerinden takip ediyor bir insanlar. Aslında normal süperstar takip edilir böyle vuran adamı.
Evet. Bir yüzü oldu artık ya.
Evet, o artık Valorant'ın yüzlerinden biri yani. Bu bıraksa da yarın boş parça 50 bin izlenir çünkü yani. NA'de olmamasına rağmen.
Evet.
EMEA'da çünkü çok az var böyle örnek.
Kesin.
Yani evet öyle biraz. Ben burada performans konusuna gelmişken bir MiniBoo'ya sıçramak istiyorum. Hazırda Heretics şey yapalım.
Heh, evet.
MiniBoo çok kötü oynadı ama.
MiniBoo çok eleştirildi.
Bak kötü oynadı ama biraz tabii çok eleştirildi.
Sen bir özür formu imzaladın.
Özür formu imzaladım. Ama ben yine özellikle chatim için onlar yani. Kendim şey yapmıyorum ben.
<chuckles>
Yani şöyle MiniBoo harbi kötü oynadı ilk maçlar. Ama yani o kadar yemeye gerek yok. Sakin olun çocuklar gibi. Çünkü şöyle kredisi olmayan adam değil.
Evet.
Bence yılın başında, ben yılın başında onu söylemiştim. İlk turnuvaları falan oynadıklarında EMEA'da şu an aktif en başarılı entry MiniBoo çıktı, helal olsun. Çünkü bence performansı peak'ti. İlk stage zamanları falan. Sonra bu okulu biraz devam edeceğim de Masters'ta yokum dedi. Geldi yok çocuk. Yani şey yok. Bazen işler istediğin gibi gitmez.
Bence o neden biliyor musun? Hemen araya gireyim.
Neden? Sen e-sporcu olarak bunu sen şey yapalım bu arada kariyerde.
Evet. Şimdi o dışarıda kaldığı dönemde Wood entry oynadı ya.
Evet, şov da yaptı.
İnsanlar şov da yaptı. İnsanlar da o Wood inanılmaz bir entry, artık Wood oynasın bilmem ne falan. Sonra bir geldi. O entry'ye geçti tabii. Wood tekrar şeye geçti.
O kadar hissettirmedi kimseye.
Support'a geçti. O yüzden kendine olan bence bir güven kırıklığı vardı.
Evet.
Tabii etrafında algısından dolayı bir confident eksikliği vardı.
Hı.
O yüzden bence performansını etkiledi diye düşünüyorum. Tamamen psikolojik olarak görüyorum.
Ya çok mümkün. Bir de zaten şöyle bir şey var. Yani playoff'ların sonlarında yükseldi performansı.
Hı hı.
Yükselmeden önce RieNs'in röportajı var. Diyor ki bence dünyanın en iyi entry'si MiniBoo.
Hı hı.
Sadece statlara bakılmaz. Adam baitlemiyor, görevini yapıyor, atlıyor. Bizim için gerekirse round içerisinde ölüyor. O roundu kazandırıyor. Bence en iyi entry'dir dedi.
Hı hı.
Ondan sonraki günler mesela bu direkt şey çünkü hani birazcık da güven verme açıklaması yani. En iyi olursa olmaz.
Evet.
Tabii ki takımca böyle denmesi çok hoş bir şey ve doğru olan bu bence. Ve ondan sonra hem iyi oynamaya başladı hem dedi Aspas'a karşı iyi oynayacağım dedi. İyi oynadı. Diffleyemedi ama iyi oynadı. Sonra son maçta DRX'e karşı çok çok iyi oynadı.
Evet.
Bence en iyi o oynadı zaten açık ara. Ve yani DRX maçını kazandılar. Çocuk bir anda ağlamaya başladı. Yani final maçı değil, eleme maçı değil, elenmedin. Kazandığın için de ağlamıyorsun. Aslında yani finale de çıkmadı. Aslında ilk dörde girdin.
<chuckles> O duygusal bir patlama ya.
Hani şey bitti değil. Evet ama yani o şey sonunda muhtemelen o gösterdim yani.
Üzerindeki yükü, sırtındaki yükü attı yani bir anda.
Aynen attı yani. Evet arındı yani. <laughs> Bugün arındığın gündür senin yine.
Evet. <chuckles>
Yani o açıdan Heretics vallahi mutlu ediyor. RieNs şovunda zaten. RieNs bu arada ben söyleyeyim. Heretics falan kazanırsa turnuvanın MVP'si RieNs falan olabilir.
Ya RieNs inanılmaz oynuyor.
Çünkü turnuvanın başından sonuna var.
Gerçekten yani Heretics'e geldiği günden itibaren inanılmaz oynuyor.
Evet.
Sürekli üstüne katarak ya sanki yıllardır çok tecrübeli bir oyuncuymuş gibi. Ben oyun tarzını Hiko'ya benzetiyorum bu arada.
Hiko'ya.
Evet yani çünkü
Allah Allah. Evet bu arada. Anladım ne demek istediğini.
Hiko da her zaman böyle özgüvenli ve gerektiği yerde o hareketi yapan.
Hı.
Hiko kaldığı zaman böyle oha tamam.
Hiko alır bu roundu veya Hiko'dan güzel bir hamle görürüz falan diyorum.
Evet, öyleydi.
Ya Riens de bana onu anımsatıyor ve müthiş performans sergiliyor. Buradan da tekrardan tebrik <laughs> ediyoruz Enes'i. Müthiş oynuyor gerçekten. Umarım devamında da daha da başarılı yerlere gelir.
Evet. Evet, yani Mert de aynı şekilde mesela Mert'e şey oluyor şimdi Wood'a. İşte düeliste kadar vurulmuyor. Şimdi bu normal bir şey. <laughs> Hani gerek de yok o kadar vurmasına.
Evet.
Hemen ya bu oldu mu bu olmadı mı aslında düelist mi oynasa falan muhabbet dönüyor ama yani aslında bu adamdan düelist oynatmadan bu yararı almak zaten seni kazandıran takım yapıyor. Yani kazanan takım yapıyor seni. O açıdan bence orası da birazcık şey, gerek yok <laughs> yani o kadar da şey yapmaya.
Evet. <laughs>
Sonuçta bunlar takım kimyası içerisinde çözülen şeyler.
Peki sence kazanabilecek mi Heretics?
Kazanabilecekler mi? Ya ben şunu söyleyeyim. Sen Leviathan'ı seviyorsun. Ben Leviathan'ın kazanmasını hiç istemiyorum. <laughs> Üçü de okey geri kalan. Leviathan'ı şu yüzden istemiyorum.
Ya bu arada Heretics'in kazanmasını tercih ederim tabii.
Ben de Heretics'in. Şu an Heretics'in kazanmasını tercih ederim ben.
Aynen.
Şöyle yani Leviathan ilk Masters işte o çok bir anda yok oldular. Çok kötü oynadılar falan. Bir de bu gruplarda da çok kötü oynadılar. Trace'e kaybettiler. Trace diye bir gerçek var bu arada. Hiç konuşmadık ama Çin, yine iki Çin takım playoff yaptı geçen yıl gibi.
Evet. Evet, hiç konuşmadık.
Yani
Ben hiç beklemiyordum yani Trace'in böyle bir performans sergileyeceğini.
çok iyi. Hani playoff'ta elensinler. Eyvallah. İlk 8'e giriyor yani. Daha ne yapsın o adamlar?
Evet, çok iyi.
Ya bu kadar kötü oynayıp bu kadar iyi oynayan bir takım yok. Bence en iyi Leviathan açıklaması bu. Hani bu kadar kötü oynayıp bu kadar iyi oynayamazsın. Yani aynı anda ikisi birden olmaması lazım. Hani bir çok garip dengeleri var. Ben onu kafamda oturtamıyorum. Dedim böyle böyle diye diye şampiyon olacaklar herhalde. Ama ben burada
Yani olası bir Heretics Leviathan finalinde Heretics mi kazanır diyorsun?
Leviathan mesela ya inşallah Heretics kazanır.
Ha, tabii umarım da.
Leviathan'da şu faktör var işte, herkes bir tık daha tecrübeli her türlü.
Evet.
Bir tık.
Evet.
Yani üzerine ne koyuyorsan bir tık koyabilir. Biraz günle.
Ya MiniBoo vs Aspas Entry vs'sinde Aspas tabii ki çok çok tecrübeli.
Evet. Evet.
Çok daha fazla global turnuva tecrübesi var. Ama MiniBoo da o üzerindeki bütün yükleri attı.
Kaybetmeyi de biliyor bu arada yani. <laughs> Evet.
Psikolojik olarak çok daha rahat. İnsanlar artık MiniBoo'ya güvenini tekrar tazeledi. Takım güveni inanılmaz yüksek. Ama sonuçta orası bir final stage'i ve finalde işler bambaşka oluyor.
Evet.
Biliyorsun turnuva alanı da değişiyor şimdi.
Evet, çok inanılmaz bir yere geçiriyor.
Çok daha inanılmaz bir atmosfere geçiyorlar. Bu arada bunlar çok etkili şeyler gerçekten. O atmosferin, o roundlardaki kill'lerde insanların çığlık atması oyuncunun psikolojisini çok etkileyen şeyler.
Evet.
Orada bakalım heyecanına hakim olabilecek mi? Stresine hakim olabilecek mi MiniBoo?
Evet.
Aspas bence kesinlikle hakim olabilecek.
Bas bas buralar oynadı ya. Çok oynadı.
Buraları çok oynadı.
<laughs> Çok oynadı.
O yüzden orada bence Leviathan çok ufak bir avantaja sahip. Ben orada final aşamasında artık Wood'dan bir patlama bekliyorum. Çünkü Wood'un genelde önceki roundlarda işte çeyrek final, playoff'lardaki inanılmaz performanslarını sergiledik.
Hı hı.
Bence bu sefer bir final performansı şovu izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Yani çok da güzel olur. Son olarak hem videonun sonuna gelirken bir alternatif evren.
Çok konuştuk değil mi? <laughs>
Bayağı konuştuk. Alternatif evren senaryosuna gidiyorum.
Evet.
Biraz LoL'e bağlayacağım buradan.
Evet.
EDG gelip kazanırsa Champions'ı.
Oo.
Bu kadar erken bir Çin takımı FPS oyunu dünya şampiyonu.
Oyun adamları 1,5 yıl falan önce geldi. Yeni geldi <laughs> yani. Lig bu yıl kuruldu Çin'de ilk defa. Ve şu an aslında yaptığı şey okey. İlk 4'e girdi dünyada. En iyi 4 takım arasına girdi.
Ve araya parantez açıyorum.
Kang Kang ve arkadaşları. Evet.
Tarık da Amerika'daki birçok yayıncı da şöyle açıklamalar yaptılar. Neden Çin'e 4 slot veriliyor? Çin bu kadar başarısızken denildi ve üzerine Trace playoff'lara kaldı.
Evet. Aynen öyle.
EDG belki de Champions'ı kazanacak.
Aynen öyle. Şampiyon olurlarsa mesela LoL'deki olayı biliyoruz. Çin vs Kore bir evren var LoL'de artık. Oturmuş bir evren.
Abicim salın artık ya.
Fnatic yine başta kazanıyordu. Yıllar sonra yine bir full Çin takımına dönme olur mu?
Yeter ya. <laughs>
<laughs> Ya çok zor FPS'te ama burada olmaları güzel ya. Mesela ben Kang Kang'ı görmekten mutluyum. Sadece oyun için değil.
Renk katıyor gerçekten.
Kişiliği için. Evet, kişiliği renk katıyor.
Evet.
Bakalım artık zaten göreceğiz.
Bence olamayacaklar ama.
Bence de olamayacak bu arada.
<laughs>
Olamayacak. Olursa eğleniriz. Sentence olursa, Sentence çok konuşmadık ama ayrı bir peri masalı. Oyunun ilk senesinin ilk şampiyon olup 4 yıl sonra küllerinden doğmak ki burada da TenZ'i artık TenZ'i silemezler <laughs> artık. Bu hani TenZ hiçbir yerden silinemez artık.
Evet, kesinlikle.
Yani öyle bir kariyer olacak hem influencer olarak hem impact olarak hem de oyuncu olarak. Bakalım artık göreceğiz. Buraya Pasifik takımı kalamadı DRX yenmesiyle beraber. Bu senenin, geçen sene EMEA olmuş çünkü bu en sonlarda yok olanlar.
Evet.
Fnatic yok olunca. Bu sene onlara gitti. Bakalım kim kazanacak? Bu yılın şampiyonunun süperstarı seneye olabilecek mi? Onu merak ediyoruz.
O zaman siz de yorumlarda kimin kazanacağını tahminlerinizi alalım, belirtelim.
Artık son 3 günü izleyeceğiz. Evet. Bir de dünyanın en iyi oyuncusu kim? Çünkü Aspas değil diyorum. <laughs> Hala diyorum evet.
Diyorsun. <laughs> Bence şu an dünyanın en iyi oyuncusu RieNs olabilir.
Mümkün. İstersin. Evet.
Öyle bir plot twist.
Evet, doğru. Bir anda <laughs> bir anda doğru olabilir.
<laughs> Bir anda <laughs> unexpected.
Çok teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda bbl Esports kanalında görüşmek üzere. bbl Esports kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.